Kaça gidiyorsun?
Lise ikiye.
Dersler nasıl?
Dersler matematik kötü hepsi yani.
Tarih?
Tarihi.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Başkanı Turgut Özal mı? Adnan Menderes mi?
Mustafa Kemal Atatürk.
Bilmem doğru mu? Doğru mu abi? Doğru mu abi?
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan. Öyle. Yani bildiğimiz öyle. Bize öğrettikleri böyle. Yani yanlış bir şey biliyorsak düzeltin abi. <laughs>
Mustafa Kemal Atatürk desem. İlk cumhurbaşkanımız kimdir?
Adnan Menderes.
Emin misin?
Evet abi, bin dokuz yüz otuz yılında.
Nereden öğrendin?
İnternetten.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk dersem bilmiyorum. Düşünülür. Hayır, aslında değil. Ama adını bilmiyorum inan. Yalan söylemeyelim. Atatürk dersem yalan olur çünkü bir önceki Cumhurbaşkanı değildi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk.
Atatürk.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Tahmin Rauf Denktaş.
Kim efendim?
Rauf Denktaş.
Emin misin?
Eminim.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye'nin mi? Ben de bilmiyorum. He? Bilmiyorum ben.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Ee, Süleyman Demirel.
Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk. Benim cumhurbaşkanım o. Dünyamın en güzel şeyi o be. <laughs> Ah keşke burada olsaydı da bizi ayağa kaldırsaydı be. Bütün gençliğe, herkese Atatürk'ün sevgisini aşılayın.
Ay bunu biliyorum, Atatürk.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Atatürk. Zaten Atatürk zamanında kuruldu. İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk.
Neden İsmet İnönü dedin?
İsmet İnönü bilmiyorum neden neden aklıma o geldi hiç. Ama Atatürk. Hayır, İsmet İnönü.
Son kararını ver.
Atatürk. Atatürk. İsmet İnönü. <laughs>
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk tabii ki.
Mustafa Kemal Atatürk.
Kaça gidiyoruz?
Lise bire geçtim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Abdullah Gül.
Kemal Atatürk mü?
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Celal Bayar.
Türkiye Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Ben siyasetle ilgilenmiyorum, bilmiyorum.
Tarihin nasıl?
Tarihim orta derece. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin kurucusu. Başkomutan olarak da kendisi de aday oldu. Aday olunca da mecliste onu seçtiler.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Aklımdaydı da unuttum valla. Hatırlamıyorum valla abi.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan mı? Ee, neydi? Azer Bülbül. <laughs> Azer Bülbül.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.